Değerli arkadaşlar, Elektrik Makineleri II dersinin final sınavını gerçekleştirdik. Final sınavında yöneltmiş olduğum ilk sorunun çözümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk sorumuz asenkron motor konusuyla ilgiliydi. 3 fazlı üçgen bağlı bir asenkron motorun eşdeğer devre parametrelerini size verdim. 460 volt hat gerilimi, 50 Hz'lik bir gerilim olduğunu soruda veriyorum. Özellikle 50 Hz'lik olması birçok parametreyi etkiliyor arkadaşlar. Senkron hızı etkiliyor, moment ifadesini etkiliyor. Bu nedenle burada 50 Hz yerine 60 Hz alan arkadaşlarımız büyük bir hata yaptılar diyebilirim. Sorunun A şıkkında devrilme momenti isteniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz motorun maksimum moment, maksimum üretebileceği moment değeridir devrilme momenti. Bu momentin değerini istiyorum ve bu momenti üretmek için asenkron motor hangi hızda çalıştırılmalıdır ve hangi kayma değerinde çalıştırılmalıdır şeklinde algılamamız gerekiyordu bu A şıkkını. B şıkkında kalkış momentini arttırmak için neler yapılabilir? Bunu istiyoruz. C şıkkında 460 voltluk besleme gerilimi için kalkış momentini T start kaçtır? Bunu istiyorum. Bu moment değerini iki katına çıkarmak için besleme gerilimi kaç volt olmalıdır demişiz. Arkadaşlar eşdeğer devre parametreleri benim için önemli. Çünkü devrilme kaymasında ve moment ifadesinde doğrudan bu değerleri kullanıyoruz. Arkadaşlar devrilme kayması eşdeğer devre parametrelerine bağlı olarak 0.213 olarak hesaplanıyor. 0,1 arasında olması gerekiyor zaten. Maksimum moment değerini biz bağıntı olarak vermiştik. Bu şekilde bir bağıntımız vardı. Bu bağıntıyı kullanarak ben devrilme momentini hesaplayabiliyorum. Bir başka bağıntı daha var. Onu biraz sonra ifade edeceğim. Bu bağıntıda arkadaşlar gerilim V1'i biliyorum. 460 voltluk bir besleme geriliminden bahsettik. Üçgen bağlı olduğu için buradaki V1'in de şuradaki V1'in de faz gerilimi olduğunu biliyorum. Ama üçgen bağlantı olduğu için 460 volt hat gerilimi eşittir faz gerilimidir. Eşdeğer devre parametreleri zaten belli. Bilinmeyen nedir? Omega S. İşte omega S'i bulmak için arkadaşlar frekans bilgisi benim için önemli. Dolayısıyla frekansı 50 Hz olarak biliyoruz ve devir bölü dakika cinsinden ben hızı 1500 devir bölü dakika olarak hesaplıyorum. İsterseniz momenti bulmadan önce arkadaşlar devrilme momentini sağlayan hız nedir? Bu da bakın burada Şurası zaten NS, senkron hız. 1 eksi S böl 1 eksi S çarpı NS nedir? Hız. 0.213 kayma durumunda benim hızım 1180 devir bölü dakika olarak hesaplanır. Yani bu arzu edilirse radyan bölü saniye cinsinden de verilebilir. Senkron hızda aynı şekilde devrilme momentini ürettiğimiz hız bilgisi her ikisi için de açısal radyan bölü saniye cinsinden de verilebilirdi arkadaşlar. Bakın bağıntıda, şuradaki bağıntıda gerilimin yerine 460 yazıyorum arkadaşlar. Üçgen bağlı olduğu için hat gerilimi eşittir faz gerilimidir. 2 çarpı omega S yerine 2 pi NS bölü 60 yazdığımda zaten NS'i burada hesapladım. Eşdeğer devre parametrelerini yerine koydum. Buradan devrilme momentini 643.3 Newton bulduk arkadaşlar. A şıkkında 0.213 kayma, 1180 devir bölü dakika hız ve moment değeri 643 Newton metre. Peki kalkış momentini arttırmak için neler yapılabilir? Arkadaşlar bağıntıyı burada sizlerle paylaştım. Burada özellikle V1 ifadesi, besleme gerilimi ve R2'ye odaklanmak gerekiyordu. R2 direnci ve V1 gerilim değerinin artması durumunda kalkış momenti arttırılabilir. Burada tabii ki frekans ve kutup çifti sayısı da önemli. Fakat bir motorda bu iki ifadeyi değiştirmek çok zor olduğu için frekans için besleme yani kaynak frekansını değiştirmek için bir güç elektroniği devresine ihtiyacınız var. Bir kıyıcı yapmanız gerekiyor veya bir inverter devresiyle beslemeniz gerekiyor. Bunu sağlamak da mümkün. Frekans bilgisi de burada değerlendirilebilir. Frekansın değişimi, frekansın azaltılması da burada ifade edilebilir. Fakat faz sayısını burada çok fazla konuşmaya gerek yok. P kutup çifti sayısı anlık olarak değişmesi çok mümkün olmayan bir parametre olduğu için frekans, R2, rotor direnci ve V1 üzerinden burada bir yorum yapmak gerekiyordu. Kısaca R2 direnci ve V1 gerilim kaynağı arttırılarak kalkış momenti arttırılabilir şeklinde bir yorum bekliyordum. Ayrıca arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Bakın burada bir moment bağıntısı yazdık. Devrilme momentini bu bağıntıdan hesapladık ama biz şurada Bakın şu aslında S'tir arkadaşlar. Kalkış anında kayma 1 olduğu için direkt buraya 1 yazdık. Buraya da 1 yazdık. Siz bu bağıntıda şu 1 yerine yani şu aslında S'tir. Bakın şu R2 bölü S. R2 bölü S. Buradaki paydaya 0.213 yazarsanız bu sefer 643.3 Newton metreyi yine bulursunuz. İsterseniz bu bağıntıyı kullanın maksimum moment için. İsterseniz de şu bağıntıda şuradaki bir yerine arkadaşlar kayma yerine devrilme kaymasını SB'yi yazarsanız yine benzer sonuca ulaşacaksınız. Evet. Sorunun son aşamasında arkadaşlar kalkış momentini soruyoruz. Kalkış momentini bulmak için bakın kayma yerine 1 yazdık. Kayma yerine 1 yazdık ve bulmuş olduğumuz moment 309.44 Newton metre. Evet. Ve burada gerilimi de 650 volt olarak buluyoruz. Zaten moment iki katına çıkıyor. Gerilimin kök 2 katına çıkması gerekiyor. Yani 460 çarpı kök 2 bakalım. Evet, 650 voltluk bir sonuca ulaşmanız gerekiyordu. Burada özellikle 650 voltu çok pratik olarak bulduğunuzu gördüm kağıtlarda. Fakat kalkış momentinin 309.44 Newton metre olduğunu ifade etmemişiz. Yani burada da bir eksiklik vardı. 650 voltu ağırlıklı olarak bulduğunuzu söyleyebilirim.